Sky Medya yeni nesil işleri sunar. Değerli izleyiciler. Geleneksel iş anlayışının ötesinde bir bakış açısıyla yeni nesil işlerin heyecan verici dünyasına bugün ilk programımızla bir adım atmaya hazırlanıyoruz. Günümüz dünyasında iş yapma biçimlerinde muazzam bir değişim yaşanıyor. Teknoloji, iletişim ve küreselleşme gibi faktörler iş ortamlarını kökten bir biçimde değiştirdi. Geleneksel iş modelleri artık eskisi gibi işilemiyor ve bu değişime ayak uyduramayan kuruluşlar maalesef rekabetin gerisinde kalma riskiyle karşı karşıya. Birlikte çalışarak daha adil, daha sürdürülebilir ve daha kapsayıcı bir iş dünyası inşa edebiliriz. Yeni nesil işler başlıyor. Yeni nesil iş tanımını ülkemizde en iyi temsil eden kurumlarından biri bugün benim konuğum. Sevgili Murat Pınar, Enerjisa Enerji Enerjinin CEO'su. Biz bugün Murat Pınar'la birlikteyiz. Kendisi çok yoğun takviminde bana vakit ayırdı. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasılsınız Hoşçakalın. efendim? Teşekkürler. Sizin başka başka birçok güzel meziyetiniz var. Sivil toplum kuruluşunda yöneticilik yapıyorsunuz. Kurucu olduğunuz kurumlar var. Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz? Ee, Gökçen Hanım şöyle söyleyelim. 30 yıllık, bu sene 30. yılım iş hayatımda. Süper. Aslında sektörel olarak telekom sektöründe başlamıştım. Ben 2010'da enerji sektörüne giriş yaptım. O dönem içerisinde tabii elektrik dağıtım şirketleri derneği, <laughs> Onun üyelerinden bir tanesiyim. Bu süreç içerisinde Euroca, karbon ayak izini e, düşürmek için kurulmuş bir Avrupa Birliği projesiydi aslında. Oranın da başkanlığını 6 yıl yürütüyorum. Son olarak da EMOT'ta, Elektrik Mobilite Derneği'nin de başkanlığını yürütüyorum. Bu kadar söyleyeyim O kadar çok şimdi siz bunları söylerken benim aklımda o kadar çok şey geçiyor ki aslında bu konuştuğumuz hepsi işte EuroCAD'a, EMOP'ta bunların hepsi bizim bugünkü aslında konumuzun Tabii. da çok da alakalı olan yeni nesil işlerin bir parçası. Doğru. Bunlardan biraz daha detaylı bahsetmek isteyeceğim. İlk sorum yeni nesil iş kavramı sizin için ne ifade ediyor? E, i̇ki açıdan bakmak lazım. Bir hani iş dünyası ne bakıyor? Şirketler tanımı itibariyle neydi? De yeni Dünyadaki Çalışan hikayesini iyi çıkardı. E aslında baktığınızda bugün şirketlerde herhangi bir şirketin kendi döngüsü içerisinde üç tane jenerasyon çalışıyor aslında. Hı. E böyle baktığımızda aslında en son jenerasyon neyin olduğuna karar veriyor, nasıl yönetileceğine karar veriyor. Ama şöyle bir dönüp bakalım işte Nobel ödüllü ekonomist Milton Friedman şey söylüyor. Şirketler işte kar amaçlı kurulmuş, hissedarın zenginleşmesi için kurulmuş şirketler. Ama 1950'den beri bakıyoruz işte Fortune 500'de şu an o şirketlerin hiçbiri kalmadı. Yani artık başka bir tanıma ihtiyacı var. <laughs> Onu da güzel tanımladılar aslında. Sosyal topluma faydayı da sağlayan, içeren, sürdürülebilir olan organizasyonlar. Bu aslında şirketin tanımındaki değişim. E çalışan dünyasına baktığımızda da aslında yeni modeller çıkmaya başladı. Uzaktan çalışma, aslında direkt bir borclu çalışmanın ötesinde teknolojinin değişimi, dijitalleşme bunların hepsi aslında bugünkü çalışma ortamını değiştirdi değişim derken de Heraklit'in çok güzel bir sözü var. Değişim tek sabit diyor. Aynı ırmağa giriyorsak da sular farklı. Bugün de dünyadaki trendlere baktığınızda enerji dünyasına bakıyorum. Bu her şeyi tetikliyor. Bugün enerji dünyası neden bu kadar önemli hale geldi? E, karbon ayak izini düşürme, iklim sorunuyla başladık buna. Ama öyle işler çıkardık ki işte sürdürülebilirlik daha önce moda gibi görünürken bugün sürdürülebilir olmayan şirketlerin finansman bulunması bile zorlaştı. E, enerji dünyasına bakınca da ve bugün 65 milyonun üzerinde istihdam yaratıyor dünyada. Ki bu önümüzdeki dönem içerisinde de bir teknolojiler, işte bataryalar, e-mobility e bunların hepsine ilave bir 28-30 milyonluk bir iş gücü ihtiyacı çıkacak diye görülüyor. Aslında yeni dönem işbirlikçi yapılar. Hı hı, hı. E, hiyerarşik organizasyonlardan biraz daha konuşan organizasyon, dinleyen liderlik takımına döndü. Aslında genel değişim bu. Tabii zaman içerisinde biraz önce söyledim ama Fortune 500'deki şirketlerin kalmama sebepleri aslında kâr etmediklerinden değil. Ama o toplumsal fayda vurgusunu yapamadıysak, onu koyamıyorsak ifade olarak önümüzdeki dönem ki bugün dünyanın hedeflerinden bir tanesi sürdürülebilirlik hedefleri, karbon zero hedefi 2050'de kabaca dünyanın hemen hemen hepsinde iş dünyasında etkileyen şeyler oluyor. Enerji dünyası için söylemek lazım ki. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden de belki biraz bahsedebiliriz. Çok haklısınız hani sosyal olma, kavramı çok kıymetli. Zaten bunun bununla birlikte aslında sosyal girişimcilik diye bir kavram da hayatımıza girdi. Siz de o, o kısımda da çok aktifsiniz bunu biliyorum. İşbirlikçi dediğimiz zaman sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden 17.si. Evet. Hedefler arası ortaklık. Benim en çok sevdiğim bu bütün kavramların içerisinde ve en çok inandığım çünkü hiçbirimiz birbirimizi desteklemeden, birbirimizle kol kola girmeden bir yere varamayız birbirimizi aşağıya çekerek bir yere varamayız. Dolayısıyla ben en çok buna inanıyorum. Bu da aslında yeni nesil iş modellerinin belki en kıymetli parçası olacak. Belki orada şundan da bahsetmem lazım. Tabii TÜBİTAK'ın bir kalkınma içerisindeki 17. eylem aslında beraber çalışmak. Aynen öyle. Aynı hedefe odaklanmak. Biz aslında bununla ilgili de birlikte çalıştığımız hem kamunun hem akademinin hem STK'ların olduğu daha iyi bir gelecek platformunu kurduk aslında. Evet, Tam biliyorum. da aslında bu maksatla. Aynen. Biraz ondan bahsedebilir ee, misiniz? şöyle söyleyelim. Aslında ilk konumuz orada neye bakalımdı ve çok kolay değil. Yani verimlilik konusunu seçtik. Verimliliğin tanımını anlatmak bile çok zor. Öyle. Evet yani mühendislik tanımı olarak bakıyorsunuz. işte çıktı böyle girdi. İşte bir oran çıkıyor size. Bu sizin verimliliğinizi gösteriyor ama artık dünya artık öyle çalışmıyor. Yani yüzdelerle olanlar değişti, çarpanlarla olan geldi. Bu da yeni iş modellerini aslında tetikleyen şeylerden bir tanesi. Ama Türkiye'nin verimliliğine baktığımızda Orta ölçekli binin üzerinde firmayla görüşüldü ve çıkan rapordaki sonuç biraz hani e, dikkat etmemiz gereken şeyleri de ortaya koydu. Bir sadece malzeme verimliliği ve insan kaynağı verimliliğine odaklanmışız biz Türkiye olarak. Hmm. Ama toplam ekonomik verimlilik Türkiye için çok daha başka bir şey. Yani bugün örneklerimizi çoğalttığımızda dünyada marka oluşturabilmek, o yüzdeli büyümeler yerine çarpanlı büyümeleri çıkaracak şirketlere ve yapılara ihtiyacımız var. Biraz da aslında bunu tetikleyen bütün tarafları, paydaşları bir araya getiren, bunun içerisinde düzenleyici kurumlardan tutun da e, politikaya yapıcılara kadar tamamının içinde olduğu, büyük STK'ların olduğu bir aslında platform. Umarım önümüzdeki dönemde de bunu bir STK'ya çeviririz. Aslında söylediğiniz tam da bunu oturuyor bizim için. Hani 17. hedef neydi? Biz tam bunun arkasındayız ve bunun için çalışıyoruz. Ellerinize sağlık. Toplam verimlilik döngüsü içerisinde Türkiye için baktığımız zaman enerji verimliliği nereye oturuyor Murat Bey? E, tabii şimdi enerji verimliliği dediğimizde bir kere şunu bir ortaya koymamız lazım. Biz dışa bağımlı bir ülkeyiz. Yani bugün e, bakanlığın strateji dokümanlarına da baktığımızda aslında birincisi tam bağımsız bir enerji hikayesi çıkarabilmek. Ama bugün hikayesine baktığımızda nedir? Son 5 yılımızda toplam enerjiye ya da dışarıdan ithal edilen enerji kaynaklarına ne kadar para harcayıcımız 250 milyar dolar kabaca. Şimdi böyle baktığınızda bizim buradaki enerji verimliliği hikayesinin içerisinde kabaca bugünkü kaynaklarımız bile %120 daha iyi kullanabiliriz. Ve biz bu bahsettiğimiz tam bağımsızlık hikayesini yakalayabilirsek zaten kabaca o cari açığın tamamından daha fazla. Yani o gelirle biz çok rahat pozitif ayrışan bir ülke haline gelebiliyoruz. Şöyle düşünelim. O 250 milyarı dışarı harcama biz. Bugün pozitif ayrışan başka bir Türkiye'den bahsediyor olacaktık ama bu yoldaki dediğim gibi politikalar da bunları destekliyor. Bütün şirketlerin bu anlamda enerjisi olarak bizim de bulunduğumuz yerde aslında enerji verimliliği için çözümlerimiz müşterilerimize ki Türkiye'nin e, hikayesine bir baktığımızda toplam yapılan ihracatımızın %50'si Avrupa'ya. %50'si, 50'si Avrupa'ya Avrupa çok ciddi bir oran. 2026 hikayesinde de aslında Hı -hı. çıkan neydi? Sınırda karbon vergisi. Yani enerjinizi yenilenebilir kaynaklardan kullanmadığınızda aslında 2026'dan sonra Türk şirketleri için aslında o ihracat sırasında ilave vergilerle karşı karşıya kalacaklar ve bu bizim aslında o rekabet gücümüzü de zayıflatan bir şey. O yüzden de bunların çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Biz sadece dediğim gibi hani o toplam faturanın bir tarafı ama bir taraftan da en önemli gelir kaynaklarımızdan olan ihracatta enerjinin çok büyük bir derinliği olacak bundan sonraki dönem için özellikle 2026'dan sonra. Maalesef birçok kurum da henüz bunun farkında değil. Ee, yani sınırda karbon düzenlemesi konuşulmaya Türkiye'de başlandı ama hani bu nedir, şirketleri nasıl etkileyecek gibi konular maalesef şu anda çok havada. Dolayısıyla belki işte kurumların da o vakit gelmeden, o son süre gelmeden kendilerini hazırlıyor olmaları gerekiyor. Sizin dediğiniz gibi, yani işin sürdürülebilirlik boyutunu bir kenara bırakalım. Artık ihracat yapamaz hale geleceğiz Doğru. belki de. Hani Doğru. bir noktada bu düzenlemelere uymadığımız zaman Avrupa'ya 50 dediniz, bu ihracatı yapamıyor olacağız Tabii. ve bu ciddi anlamda, ekonomik anlamda hem Türkiye'yi hem de şirketleri çok etkiliyor Doğru. olacak. Bu ülkenin aslında adaptasyon hızı hızlı adapte olabiliyor. O yüzden de ben burada çok sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum ama şunu yapmakta da fayda var. Enerji sektörüne olsun, sanayi sektörüne olsun bunun çok önemli olduğu algısının oluşturulması ki bizim müşteri çözümleri aslında başladığımız hikayede bu. Yani işimin enerjisi hikayesi bu aslında bizim için. O yüzden de ben hızlı bir adaptasyon süreci yaşayacağımıza inanıyorum anlamda. Yeni nesil iş kavramını konuşurken aslında bunun en önemli parçalarından biri de e-mobilite konusu. Şu an hem Türkiye'nin hem dünyanın çok gündeminde olan bir konu. Az önce biz sizinle güzel bir deneyim yaşadık. Hızlı şarj ünitelerini denedik. Şarjımızı aldık buraya geri geldik. Bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz? Hani hızlı şarj konusu Türkiye'de nerede? E-mobilite konusu Türkiye'de nerede? Hepimiz çok hızlı bir tempo po içerisinde yaşıyoruz. Belki de zaten bu yeni nesil çözümlere ihtiyaç da buradan doğuyor. Siz de bunun öncülerindensiniz biliyorum ama biraz sizden dinlemek istiyorum. Ee, şöyle anlatalım aslında e-mobilite dediğimiz konu yani elektrikli araç konusu çok da yeni bir kavram değil. Ee, dönem olarak aslında 1900'lerde Devonport'un ilk yaptığı hı hı. elektrikli araç. Daha sonra Henry Ford'un işte çiten yanmalı motorla Model T 1908'de yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra aslında oradaki optimizasyon elektrikli araçları biraz geride bıraktı. Hatta çok e, ironi, Henry Ford'un eşi elektrikli araç kullanıyor aslında. Öyle o, mi? Tabii, içten yanmalı motor sesinden korktuğu için, çekindiği için ya da rahatsız olduğu için kendisi elektrikli araç, araç kullanıyor. Hatta elektrikli araç departmanının başına Thomas Alva Edison'u getiriyor Henry Ford. Fakat daha sonra içten yanmalı motor... Tabii optimizasyonu, verimliliği çok daha iyi olduğu için o dönem için teknolojide elektrikli araç departmanı kapanıyor. 1980'lerde tekrar bir e, bu noktada özellikle Fransa'da girişim var. Ama burada aslında de, demin söylediğimiz o hikaye, o optimizasyonu doğru bulduğunuzda ya da o fizibilite doğru çalıştığı zaman ki bu 2010'ların hemen başına denk geliyor. E, elektrikli araç bir anda furyası çok önemli hale geldi. Çünkü sürdürülebilirlik hedeflerinde imobilitenin e oranı çok yüksek. Biraz önce söyledim. Yani trafikte de bu biraz önce bahsettiğim trafikte yüzde seksenle, yakıtın yüzde trafikte tüketiyoruz biz. Öyle. Şimdi böyle baktığımızda da elektrikli araç hikayesini şöyle bir döndüğümüzde son 10 yılına baktığımızda e, geçen yıldan bu yıla 1.7 araç satılırken elektrikli araç şu an yüzde 13'lere geldi. çok yüksek ya yani çok hızlı, çok bir, hızlı değişim. bir değişim. Evet. Ki bu biz işte ilk stratejileri yaparken e-şarjda 2035'te toplam satılan araçların yarısının elektrikli olacağını düşünüyorduk. 2035'te toplam satılan dünyadaki araçların yarısının elektrikli olacağını düşünüyorduk. Şimdi bunu biraz öne çekiyoruz. 2030'da toplam satılan araçların yarısı elektrikli olacak gibi görünüyor. Özellikle TOG'un da yerli hı hı. aracımızın da devreye elektrikli girmesiyle olması. Türkiye'de bu inanılmaz bir ivme kazandı. Avrupa ile kıyasladığımızda şu an e, hızlı şarjda bir numarayız Avrupa'da. Bir şarj yazını aslında 4.7 araç civarında düşüyor. Bu Avrupa'da yaklaşık 14. Biraz daha hızlı gittiğimizi söylemek mümkün. Dünyada da ikinci sıradayız bu anlamda. Toplam şarj istasyonu. Çin sayısında. sanırım değil mi? Çin ve Hindistan'ı evet. tabi ayrı değerlendirmek lazım. Orada mikromobilite hı hı, de hı, çok hı, yüksek hı. sayıda. Aslında onu çıkarıp bakılıyor daha çok istatistiklere. Dünyadaki toplam araç parkının yüzde birinin biraz altı aslında elektrikli araç artık. Mikromobilite kavramından biraz bahseder misiniz? Biraz daha e, belki işte yaşam tarzı değişimi de böyle evet. bir şey aslında. Biz bugünkü araç e, algımız ne bizim? Dört oturağımız var. İşte Amerikan ailesi modeliydi aslında ilk çıktığında <laughs> bu pazarlandığı zaman. Önde ebeveyn, arkada çocuklar şeklinde bir model vardı. Doğru. Fakat şimdi tabii değişen dünya, insanların yaşam şekilleri, araçların dizaynlarını da değiştirecek ama Çin burada ve Hindistan daha üç tekerlekli, daha küçük çapta, küçük motor hacmine sahip araçlar. motor derken elektrik motor anlamında söylüyorum. Ki toplam e, pazarın aslında %60'ı orada mikro bitirebilirdik de. Ama Çin ve Hindistan'ı ayırdığımızda toplam araç parkının dünyada biraz önce söyledim %1'in biraz altında, Türkiye'de tam bunu yansıtır, %1 civarında da Türkiye'dedir. Ki son yıl satışlarına baktığımızda bir önceki yıl 12 12.000 80 bine geldi Türkiye'de elektrikli araç sayısı. Ama Türkiye'nin toplamına baktığımızda aslında 22 milyon araç var. Dünyada da 2,5 milyar araç var. Hı hı. Bunların tamamının dönüşümünü düşünürseniz daha yolun çok başındayız, yapılacak çok şey var. Ama şunu da görmek mümkün. Hani bu kadar hızlı bir değişim biraz önce söyledim. Senaryolarımızı bile değiştiriyoruz. Öyle, öyle. Yani 2035'e dediğimiz şey artık 2030'da öngöreceğiz gibi görünüyor. Tabii bunun getirdiği tek başına şarj istasyonu yatırımından bahsetmiyoruz. Elektrikli aracın satılmasından bahsetmiyoruz. Euro Elektriğin çok güzel bir raporu var. İki şeyi söylüyor. Yani e-mobilitenin büyüyebilmesi için müşterinin, kullanıcının kafasındaki iki sorunun cevabını verebilmemiz lazım. Bir tanesi Yolda kalır mıyım? İlk soru. Benim tabii. benim de aklımda ilk ki. soru o. Yani bu tabii dediğim gibi o altyapı yatırımının etkisiyle çözülecekti. Diğeri de ben bir önceki konfor dönemimde fosil yakıtlı araç kullandığımda bin kilometrenin üzerinde gidiyordum. Hı -hı. Buraya ulaşabilecek miyim? Teknoloji böyle bir şey. İşte yavaş yavaş gelişmeleri de görüyoruz. E, ticari olması da bin kilometrenin üzerinde gidebilen bataryalar artık var. Bunların implementasyonu da birkaç yıl içerisinde tamamlanır diye düşünüyorum. Yani bu iki soruyu da sorup kapatabiliyoruz gibi görünüyor elektrikli araçta. Ama diğer konu bir de bunun altyapısı. Elektrik çünkü böyle kolay depolanan bir, bir şey değil. Aynen öyle. Ee, bunun için elektrik altyapısı derken toplam talebe etkisi enerji piyasası olarak baktığımızda. 2030'larda bahsettiğimiz o yarısı elektrikli araç olduğu durumda satılanların yaklaşık 8 ila %13 arasında, %8 ile %13 arasında talep artışı demek bu. Türkiye zaten Avrupa'dan ya da diğer dünya ülkelerinden ayrışırken talepte bizim her yıl zaten 1.8 yüzde Büyürüz biz enerji piyasasında. E bir de ilave bunun geleceğini düşünürsek yatırımların üretimden tutun dağıtım şirketlerine kadar yatırım yapılması gerekiyor ki bu da kabaca yine biraz önce söyleyeyim %8'lik bir yatırım ilave gelmesi lazım. Yani enerji arzı tabii, gerekecek. Tabii. Yenilenebilir enerji kavramından biraz bahsedelim mi? Tabii. Sizin burada yatırımlarınız var mı? Çünkü şey çok kıymetli. Hani artık hani sürdürülebilirlik döngüsünde enerjinin nereden üretildiği Doğru. de hani bir konu. Dolayısıyla hani temiz enerji, yeşil enerji belki demeliyiz. Yenilenebilir enerjiden mi üretiyoruz yoksa başka yerlerden Doğru. mi üretiyoruz? Şimdi şöyle söyleyelim özellikle yenilenebilir enerji hikayemize baktığında Türkiye'nin 2017 eylem planı vardı Türkiye'de. Oradaki hedeflerin tamamına ulaştı. Hatta şu an kurulu gücümüzün e, yarısına yakını yenilenebilir enerji. Maşallah. Bu hani Türkiye'nin e, kıyasla Avrupa'da 5. E, dünyada 12. yani yenilenebilir enerji hikayesinde. Ama Türkiye'nin bu anlamda 2035'e kadar ki projeksiyonunda da 85 milyar dolara yakın bir e, ilave yerel bir enerji yatırımı öngörülüyor ki yakın dönemde biliyorsunuz 30 gigawattlık ki hani 30 gigawatt derken Türkiye'nin toplam kurulu gücünün üçte biri demek bu. E, o kadarlıkta bir bataryalı yenili bir enerji hmm. e, lisansları verildi. Tabii bunlar kaynaklarla ilgili. Tabii bunların hepsini konuşurken tabii bunların hepsinin bir finansal karşılığı var. Öyle. 85 gigawattlık bir şey yapacaksanız 85 kabaca 85 milyar dolar ihtiyacınız var. Tabi depremin etkilerini de Türkiye'de tekrar etmek lazım. bir o kadar para da oraya lazım tekrar ayağa kalkması için. Ama bu önümüzdeki 10-12 yılın hikayesinde aslında kabaca enerji sektörü ve depremle beraber baktığınızda 150-160 milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Yani öyle kuku kadarlık bir finansmana ihtiyacımız Tabii, var aslında. Kesinlikle doğacak bir finansman. Bizim şu şu an bulunduğumuz yer aslında Sabancı Üniversitesi. Evet. Sabancı Üniversitesi de belki üniversite olarak bu anlamda öncü üniversitelerden Doğru. biri. Bulunduğumuz alana çok yakın bir yerde üniversite kampüsü içerisinde güneş panelleri var. Yani Doğru. güneş enerjisiyle elektrik üretim gerçekleştiriyorlar. Bu da çok kıymetli. Zaten içeride ciddi bir enerji yatırımı var, yenilenebilir enerji yatırımı var, güneş panelleri var. Bununla birlikte şöyle bir turladığımda e, alanlar gördüm. Girişimlerle ilgili evet. startuplik diye bir yer gördüm mesela geçerken o dikkatimi çekti. Onu merak ediyorum ona gidip bakacağım. E, muhtemelen bir girişim ekosistemi ya da bir kuluçka merkezidir diye tahmin Doğru. ediyorum. Yani üniversite aslında sadece üniversite olmaktan çıktı. Aslında kelimenin anlamı da hani üniversiten geldiği için evet. sadece burada eğitim görmek değil konu. E, kişileri iş hayatını hazırlamak, işin Doğru. bir parçası haline getirmek. Yani Okulu bitirdiklerinde ya ben ne yapacağım? dememeleri lazım. Zaten çıktıkları zaman belki bir şeylerin adımlarını önden atmış olmaları gerekiyor. O bakış açısını verilecek yer üniversite. E Sabancı da bunlardan biri. O yüzden çok kıymetli. Tabii özellikle hem şarj istasyonu açısından elektrikli için teşvik edilmesi, bir taraftan yeni bir enerjiyi çatıda güneş panelleriyle üretiyor olmak ki kabaca 500 evin elektriğine karşılık çok gelen. Çok ciddi. Evet. Hani Orada diğer megavatlardan ziyade aslında böyle bakmakta fayda var. 500 evin elektriği şu an bir tek çatıdan üretilebiliyor. Böyle böyle bir öncülüğünde yapmış oldu. Benim burada merak ettiğim bir şey var. Bugün birçok konu konuştuk. İşte e-mobilite konuştuk, karbon emisyonu konuştuk, enerji verimliliği konuştuk. Yapılan güzel örneklerden ve uygulamalardan bahsettik. Ee, peki sizin için Murat Pınar için sürdürülebilirlik kavramı ne ifade ediyor? Ya sürdürülebilirlik tabii tanım bir sürü tanım var baktığınızda. Ee, evet. Yani her birinin haklı olduğu gerekçeleri var ama ben kadim Anadolu'nun ee, 4000 yıllık tarımın tarihi ki tarımın yaklaşık 4000-4500 yıllık bir tarihi var ve bereketli hilal diyor buraya. E, bereketli diamond. hilal. Bereketli hilal diyor o ovaların bulunduğu Mezopotamya'dan Adana'ya kadar ve oranın bir doğası var ekin ekerken. Aşağı kurda kuşa. Yani sizin ürettiğiniz her şey aynı zamanda hem çevreye hem e, yaşayan hayvanata, suya, toprağa hepsine destek oluyor. Bunu bu kadar güzel özetlemiş Kadim Anadolu kültürü Aşa kurda kuşa demiş. Yani bence daha güzel bir sürdürülebilirlik tanımı yok. Yani bir aşa kendiniz için yapıyorsunuz, hı hı. iki tanesini doğaya. Aslında o oranda bu. Yani kendiniz için yaptığınız şeyi ikisini de aslında çevreye, doğaya vermek zorundasınız. Tesla burada güzel bir şey söylüyor. Sonunda doğayla uyumlu yaşamayı öğrenmek zorundayız diyor. Benim için de sürdürülebilirlik tanımı bundan daha iyi olamaz diye düşünüyorum. Bu söylediğiniz kavram, kurda kuşa aşa kavramı e, bana şunu çağrıştırdı. Çevremizdeki hiçbir şeyden bu doğa da olabilir, insanlar da olabilir, içinde yaşadığımız evler de olabilir, her şey olabilir. Hiçbir şeyden bağımsız değiliz. Değil. Hepsiyle aramızda bir bağ var ve bu bağ hani birbirimizi etkiliyor. Yani sizin yaptığınız bir şey doğayı etkiliyor. Doğada oluşabilen bir felaket insanlara etkiliyor. Dolayısıyla... Ee, şunu düşünerek hareket etmemiz lazım. Hep bir sorumluluk bilinciyle e, hareket ediyor olmamız lazım. Sürdürülebilirlik trendi de aslında pandemiden sonra biraz daha hayatımıza girmesi ya da daha çok hız kazanmasının sebebi de bu. Doğru. Doğanın kıymetini anladık pandemi ile birlikte bir noktada böyle olunca sürdürülebilirlik kavramı daha ön plana çıkmış oldu. Bir sürü yeni trend hayatımıza girdi. Enerjide de muhtemelen yeni trendler vardır. Biraz bunlardan bahseder misiniz? Tabii demin söylediyse şey, sürdürülebilirlik dediğimiz şey toplumsal fayda tarafıydı. Biraz önce şirketlerin DNA'sına girecek şeydi ama enerji sektörüne şöyle baktığımızda sürdürülebilirlik biraz önce söyledim iklimle başlıyor. Sonra karbon ayak izini düşürme ve en önemli etken enerji %80'i buradan kaynaklanıyor dedik. Beş en önemli trendle gidiyor. Bunlardan bir tanesi deregülasyon. Yani regülasyonların azaltılması ama güçlü olması. Dekarbonizasyon zaten adı üstünde en büyük etken orada. Demokratizasyon, datanın ve e, işe ya da enerjiye erişimin herkese açık olması ile ilgili. Alım ve satım için söylüyorum bunu. Hı hı. Diğer taraftan dijitalizasyon bunların hepsinin aslında yapıştırıcısı. Yani dijitalizasyon olmayınca oradaki aşamaları, hedefleri kolay kolay geçemiyorsunuz. Bir de desentralizasyon var. Desentralizasyonda aslında mühendisliğin birinci kuralı elektrik mühendisliği için nerede tüketiyorsanız orada üretmeniz lazım. Ha, bu çok o yüzden kıymetli. de yani formül budur aslında. Bugün bugün baktığınızda aslında Türkiye'de yüzde 60'ı doğuda üretilir, batıda yüzde 60 tüketilir. O yüzden oradan geçerken kaybettiğimiz şey verimlilikten bahsediyoruz. Hı hı hı. o da önemli bir verimlilik hikayesi. E bugün baktığımızda trend desentralizasyon dediğimiz aslında dağıtık üretim. Hı hı. Bana burada biraz önce bahsettiğimiz mesela Sabancı'nın çatısındaki bir dağıtık üretim örneği. Yani herkes kendi ihtiyacı kadar olanını kendi üretebildiği platformlar oluşması bu beş trend aslında o biraz önce bahsettiğimiz iş dünyasından tutun yeni iş alanlarından tutun bugün getirdiğimiz sürdürülebilir hikayesinin enerjideki en önemli beş tane dünyada kabul görmüş trend. Karşılıkta buluyor diyorsunuz Tabii ki. değil mi bunun yani şey değil. Hani Tüm evet, dünyadaki bu çok, bütün akış çok güzel. bu yönde gitmiş oldu. Biraz önce de bahsettik aslında daha iyi bir gelecek açısından baktığımızda da sorunun bir parçası enerji hı hı, sektörü hı hı hı. ve çözümün de bir parçası olmak zorunda. Aslında anlatmaya çalıştığımızda bu. Biz burada sorunun bir parçasıysak çözümünde bir parçası olacağız ve bunun için de çalışmamıza devam ediyor olacağız. Siz zaten öncü bir kurumsunuz bu noktada. Hani elinizden geleni yaptığınız ben iş dünyasında bir insan olarak farkındayım, görüyorum. Gururla da izliyorum. Sağ olun. Vakit ayırdığınız için, kıymetli deneyimleriniz ve bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Hem benim için hem izleyicilerim için bu çok kıymetli. Hem birçok teknik konuyu konuştuk, hem samimiyetinizi izleyicilerimiz de bir kez daha görmüş oldu. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Bugün sizlerle ve sevgili Murat Pınar'la birlikte yeni nesil işlerde enerji dünyasında yeni nesil işleri konuştuk. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Sky Media yeni nesil işleri sundu.